Yani ben öyle başkaları gibi sık sık menajerini değiştirmeye çalışan biri değilim. Biliyorsunuz. Yani öyle kimsenin arkasından iş çevirmem, kimsenin arkasından konuşmam.
Biliyoruz hayatım.
Öyle yani çok iyi teklifler de aldım zamanında. Hayır dedim. Çünkü Burhan'la çıktık bu yola ve onunla ilerlemek istiyordum ama bir süre sonra işler çığırından çıkmaya başladı. Yani benim hiç kabul etmeyeceğim böyle abuk subuk işler getiriyor bana şu an. Zaten geçmişte içime sinmeyen işlerdeydim.
Romantik sürgünler gibi mi?
Mesela hiç istemediğim bir diziydi o benim.
Sonra Yitik Kız vardı. Sana hiç uygun olmayan bir film projesiydi o.
Ya Mutluluğun Şafağı var mesela.
Evet, hiç senlik projeler değildi onlar Pınar'cığım.
Evet maalesef. Vatanım Sensin için öyle düşünmüyorum mesela. Yani o gerçekten benim için çok özel bir projeydi. Benim dönüm noktam gibi bir şeydi, sen biliyorsun.
Evet, çok güzel bir projeydi, evet.
Evet.
Yani ben de her zaman vatanım sensini bir başka yere koymuşumdur.
Teşekkür ederim. Ya Aşk 101 için de mutluyum bu arada. Ya işte tam kariyerim çok iyi ilerliyor. İçime sinen işleri yapıyorum diyorum. Burhan bana yine uygun olmayan reklam, film, dizi projeleriyle gelip duruyor.
Neticede karar hep senin ama Pınar'cığım. Sen ne oldu? Çok arada mı kaldın?
Yoksa psikolojik baskı mı uyguladı sana evlatçığım?
Yani işi kabul edeyim mi etmeyeyim mi derken işte oluyordu bir şeyler. Neyse sonuç olarak toparlarsam ben Burhan'la çalışmak istemiyorum. Bütün ilişkimi kesmek istiyorum fakat sözleşmede bir madde var ki elimi kolumu bağlıyor şu an.
5 yıllıktı değil mi senin sözleşmen?
Evet. Yani ilk 5 yıl imzaladıktan sonra bir 5 yıl daha imzaladık ve şu an 3 yıl kaldı.
Rakamı biliyor musun? Ne kadar tazminat istiyor Burhan?
İşte sorun da o zaten. Rakam yok. Yani ben sözleşme imzalarken üstünde durmamışım ve ajansın belirleyeceği tutarda tazminat olarak yazmış. Öyle ben de imzaladım işte. Yani durum tam olarak bu.
4 ayrı aranjman istiyorum. Aynı adrese gidecek 4 farklı kişiye. Biri lilyum olsun. Beyaz ve karışık renkli. Biri yalnızca beyaz gül buketi. Gösterişli bir buket istiyorum yalnız. Bir tane büyük orkide istiyorum. 2-3 dal koyup geçiştirmeyin yalnız, böyle en az 8-10 tane güzel tam açmış orkide. Bir tane de kırmızı gül buketi.
Tırmık benim.
Hepsinin içine ayrı ayrı kart yazacağım.
Teşekkür ederim.
Yıldızın parlasın Jülide. Sende o ışık var. Serkan.
Buyurun ben odaları göstereyim size.
Tabii.
Buyurun buyurun.
Nasıl yaptım sana bunu?
Ay biliyorum, ya biliyorum çok haklısınız ama yani ya sözleşme imzalarken gördüm de bu arada maddeyi ama o an basiretim bağlandı, anlamadım ki imzalayıverdim. Ya bir de Burhan gerçekten çok iyi bir insandır. Yani insandı doğrusu. Ya ben iş zaten buralara kadar gelmez diye düşündüm açıkçası.
Her zaman gelir yavrum. Hep buralara gelir.
Evet. Biz abla kardeşiz, çok yakınız. Kimse aramıza giremez diyenleri çok gördü bu gözler.
6 ay sonra yeni menajerleriyle yapımcının masasına oturup sonra demediklerini bırakmadılar ama.
Peki ne diyorsunuz? Ya bir şey yapabilir miyiz? Daha doğrusu bana yardımcı olmak ister misiniz?
Hukuk departmanımızla bir görüşelim. Ben bir çözüm bulacağımıza inanıyorum.
Süper, tamam. Yani şu Burhan'dan bir kurtulayım. Sonra oturup konuşalım. Ben Ego Ajansı'nın oyuncusu olmayı, sizinle çalışmayı gerçekten çok isterim.
Şu adamla bir konuşalım bakalım. Derdi neymiş, ne kadar istiyormuş, kendi ağzından bir duyalım.
Tamam canım, makul bir rakamsa otur konuşuruz tabii.
Ha, ütopik bir rakam istemenin bir manası yok ki. 3 yıl sonra bir hak iddia edemeyecek zaten. Ya Pınar da 3 yıl boyunca çalışmıyorum, oturacağım derse ne yapacak? Yani bir orta yol bulmaya çalışacak.
Yani aslında 6 ay, bir yıl olsa iyi de 3 yıl bayağı uzun bir süre. Yani biz öbür türlü anlaşırdık Pınar'la. Gelecek için yapılması gereken ne varsa onların hepsini yapardık, programlardık. İnsanlara da işte yüzünü dinlendiriyor, tiyatro çalışmalarına ağırlık verdi. Ne bileyim bir şeyler derdik.
Tabii canım, tükenmişlik sendromuna girdi derdik. Amerika yolcusu derdik. Bir şey söylerdik de kızın durumu bunların hiçbirine uymuyor ki.
Tamam o zaman bu işi ben alıyorum üzerime. Gidip Burhan'la konuşacağım. Aklındaki rakamı öğreneceğim. Sonra da birlikte değerlendiririz.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Hadi.
Kardeşim gibi severim Pınar'ı. Yani yalanım varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. İlk günden beri onun kariyeri için çalışıyorum. Yani elimde ne kadar oyuncu varsa bıraktım. Neyim var, neyim yok onun kariyeri için harcadım ben.
Da kız mutsuz. İstemediği işlerde oynuyor.
En son karar kimin? Her zaman oyuncunun yani. Bizde böyle.
<laughs> O her yerde öyledir. Kimseyi zorla oynatamazsın.
Pınar'la aramı düzelteceğim. Yani bir yanlış anlaşılma oldu diyeceğiz. Açıklama yapacağız ya. Olacak bitecek.
Burhan, bu iş bitmiş. Bence artık daha fazla zorlama. Sen şu tazminatın ne kadar olduğunu söylersen...
Sen mi vereceksin?
<laughs> Ben ya da başkası ne fark eder?
5 milyon nakit. Bir kuruş aşağı inme.
5. 5 milyon nedir ya? Ne yapsın? Gel bir orta yol bulalım.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Adam menajer değil, tefeci resmen. Ya bütün yatırımını Pınar Deniz'e yapmış da. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya neler anlattı bir duysanız.
5 milyon ne ya? Bir de euro isteseymiş.
Ve işte çıtayı yüksek tutmaya çalışıyor.
Yani hadi 500 de, 1 milyon de anlayacağım. Ya bu kadar olur mu canım?
Mayda, ben bu adama gidip bir daha bir konuşayım diyorum. Yani rakamı düşürebilirsek Pınar'ı kurtaralım bu adamın elinden.
Kurtaramayız. Son ayın rakamları geldi. Durum hiç parlak değil.
Benim niye haberim yok bundan?
Ya aslında anlatacaktım ben hepinize ama bir türlü uygun zamanı bulamadım.
Ya en iyi oyuncular bizde nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Haklısın Feris ama son 3 aydır artıya geçemiyoruz. Giderlerimiz çok fazla. Ya ofis içi harcamalarımızı bile kısmak durumunda kalabiliriz yakın zamanda. Ya masraf gösterdiğimiz harcamalar, yemekler, tatiller, oyunculara alınan hediyeler, setlere gönderilen hediyeler. Yani bunların hepsini topladığımız zaman yok yani bizim bu rakamı karşılayacak bir lüksümüz yok. Daha akılcı adımlar atmamız lazım. Ya hemen düşmeyin. Dikkatli olalım diyorum. Çok açılmayalım. En azından bir süre açılmayalım ki yarın öbür gün daha ciddi önlemler almak zorunda kalmayalım.
Tamam hayatım, o iş ben de halledeceğim.
Toplantı yok mu bu sabah?
Çınar Bey daha gelmedi.
Kıraç Bey'le birlikteler, beraber işleri varmış. Acil bir durum mu var?
Pınar Deniz'in menajerini görmeye gittiler.
Ya şunu bana da bir anlatır mısınız? Ben bölük pörçük bir şeyler duydum ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Dicle, bu Pınar Deniz'in menajeri Burhan var ya.
Ha.
Ha işte o gitmiş.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bize sözleşmeyi veriyorsun. Biz de sana parayı veriyoruz. Bu konuda burada kapanıyor. Tamam?
O kolay. Para meselesi bir şekilde çözülür de. Siz niye birlikte geldiniz?
Hiç onu karıştırma Burhan, boş ver.
Hani aranız açıktı sizin?
Açık. Aramız hala açık. Ama biz şu anda bu konuyu konuşmak istemiyoruz. Şu iş konusuna yeniden dönebilir miyiz? Tamam mıyız? Anlaştık değil mi Burhan'cığım? Hiçbir zorluk çıkarmıyorsun, başka bir şey istemiyorsun.
Ya yok, öyle bir niyetim yok. Yani şimdi yok da sadece küçük bir rica. Küçük.
Tamam söyle nedir?
Benim yeğenlerden birisi peri masalımda oynamak istiyor.
Ne ayarlasaydım bir şeyler.
Ya benim Celal Bey'le biraz bu aralar aram bozuk.
Selim'le konuşsaydın.
Ya Selim'le de biraz limoni.
Senin bu piyasada aranın iyi olduğu birileri var mı?
Siz bilirsiniz.
Yok, Kıraç küçük bir şey ayarlarız ha. Böyle bir girer çıkar öyle bir şey yaparız.
Yok yok öyle değil. Yani baya baya oynamak istiyor. Yani böyle devamlı. Yani bir audition aldıramadık Gülcan'a. Yani belki siz araya girseniz Selim belki fikrini değiştirir ha.
Burhan.
Size kolaylıklar diliyorum.
Selim, selam. Benim işim erken bitti. 2'de toplantı var demiştik ama ajansa geçiyorum. Müsaitsen şimdi gelebilir misin ajansa? Bekliyorum kardeşim. Bay bay.
Sen ne anlattın Burhan'a benim hakkımda?
Ya bir şey anlatmadım canım. Öyle sanki çok önemli bir şey söyleyecekmişim gibi yaptım. Kafasını karıştırdım ama hiçbir şey söylemedim. O. Ha, dur.
Tamamdır Çınar. 20 dakikaya geliyorum.
Ha iyi süper tamam.
Aslında bunun bir sonu yok biliyorsun değil mi? Yani diyelim soktuk Burhan'ın yeğenini diziye. Başka bir şey istemeyeceğine malum.
Kıraç o zaman Pınar'la çalışmaktan vazgeçeceğiz. Ne yapacağız? Yani biz bu adamla uğraşamıyoruz Pınar'cığım. Kusura bakma diyeceğiz.
Ya ben vazgeçelim demiyorum. Bu herif işi daha da yokuşa sürebilir. Yani ona göre hareket edelim. Bir şekilde keselim önünü.
Selim'le konuşalım. Şu kızı alması için birazcık çabalayalım. Sonra Pınar'ın sözleşmesini alalım. Kızınkini verelim.
Hatta vermeyelim. Pınar'ınkini aldıktan sonra kızınkinden bize ne?
Dur ben bir Feris'i alayım şimdi. O çatlamıştır meraktan. Alo Feris.
Ne oldu? Aldınız mı sözleşmeyi? Ne yaptınız?
Yok alamadık.
Ne demek? Neden alamadınız? Ne oldu? Ya çabuk söylesene neden alamadığınızı.
Ya gittik Kıraç'la. Verdik 2'yi.